Süper Lig'e bugüne kadar 64 tane Fransız oyuncu geldi. Leo Dubois transferini yapmıştı biliyorsunuz Galatasaray ve Fransız oyuncu bu sayıyı 63'ten 64'e çıkardı. Peki en iyi 11'de acaba bu 64 oyuncudan ilk 11'e giren 11 oyuncu kim? Bunu anlatacağız. Tabii ki kriterlerimiz vardı. Biliyorsunuz 4 tane kriterimiz var. Oyuncunun dünya çapındaki isim değeri, oyuncunun Süper Lig'deki geldiği takımdaki performansı, kazandığı kupalar, milli takımda oynama sıklığı ve kulüpteki manevi etkisi gibi irili ufaklı 4 majör başlık altında kriterlerimiz vardı. Bu kriterler doğrultusunda ilk 11'i belirliyoruz. Elbette bu kategoriye sokamadığımız Fransız oyuncular var. Bunları da yorum kısmında belirtin, üzerine konuşuruz. Şimdi Fransa majör futbol ülkelerinden biri ve ülkemize gelen Fransız oyuncuların da iyi bir etki bıraktığını, çok iyi katkı verdiğini de düşünebiliriz aslında. Peki bu 11 oyuncu kim? Onu anlatalım. Kaleciyle başlayalım. Bursaspor'a transfer olmuştu Sebastian Frey. Parma, Inter, Fiorentina gibi çok önemli takımlarda oynamıştı Fransız kaleci. 2 sezon Genoa'da forma giydi ve ardından Süper Lig'de Bursaspor'un yolunu tuttu. Kariyerinin de son 2 yılını burada geçirdi ve oynadığı dönemde Gregory Coupet, Steve Mandanda, Fabien Barthez gibi Fransız kalecilerin olmasından dolayı Fransa milli takımının kalesini sadece 2 kez koruyabildi. Euro 2008'de de 3. kaleciydi Sebastian Frey. Bursaspor kariyeri de çok parlak geçmedi ama kaleci konusunda Fransız kalecilerin çok fazla ülkemize gelmemesi hasebiyle onu mecburen dahil etmek zorunda kaldık. Sağ bekte Galatasaray'ın eski sağ beki Sebastian Perez var. Şimdi sağ bek konusunda da tıpkı kaleci gibi Fransa'dan çok fazla oyuncu gelmedi. Ta ki Leo Dubois'a kadar aslında. Çiçeği burnunda Galatasaraylı Süper Lig'de forma giymiş ikinci sağ bek de olacak. Tabii devşirmelerden falan bahsetmiyorum ama Sebastian Perez gelmeden önce de çok önemli bir beklenti yaratmıştı. Sebastian Perez bir yılına Marsilya'dan kiralanmıştı o dönem ve Lucescu yönetiminde sezon sonunda Galatasaray şampiyon oldu. Perez de 32 maçta forma giyip 4 gol kaydetti. Daha sonra oyuncu Marsilya'ya geri döndü. Stoper hattıyla devam edelim mi? Julian Escude Beşiktaş'a transfer olduğunda herkes Sevilla'daki Escude'yi göreceğine inanıyordu ama pek öyle olmadı.
Kariyerinin son döneminde Beşiktaş'a transfer olmuştu ve pek fazla katkı verebildiğini söyleyemeyiz. 5,5 sezon Sevilla'da banko oynadı. 2 Kral Kupası, 2 UEFA Kupası sevinci yaşadı. Zaman zaman Fransa milli takımının aday kadrosuna da çağrılmıştı başarılı oyuncu. 13 kez de o formayı terletti. Beşiktaş kariyeri biraz daha parlak olsaydı çok daha iyi bir iz bırakabilirdi Escude. Şimdi üçlü bir hat yaratmak durumunda kaldık. Sol beke geçeceğiz. Gael Clichy Başakşehir formasıyla şampiyonluk sevinci yaşadı ama Manchester City, Arsenal gibi üst düzey takımlarda forma giymiş bir Fransız sol bek olarak ülkemize, Başakşehir'e transfer oldu. Önemli katkılar verdi. Arsene Wenger'in dünya futboluna kazandırdığı önemli sol beklerden biri. 22 kez Fransa milli takımı forması giydi ve Okan Buruk yönetimindeki Başakşehir'de de Süper Lig şampiyonluğu sevincini tattı. Ülkemize gelen en kariyerli oyunculardan biri kendisi. Ve orta hatta geçiyoruz şimdi. 3-5-2 oynuyoruz bugün. Franck Ribery ile devam edelim. Franck Ribery'nin hikayesi oldukça karışık aslında. Franck Ribery Galatasaray'a transfer olmadan önce Fenerbahçe Nicolas Anelka gibi çok önemli bir dünya yıldızını kadroya katmıştı. Ve Franck Ribery de aslında bu transfere bir cevap niteliğinde geldi Galatasaray'a. Geleceğin yıldızı olarak görülüyordu. Çok önemli bir transfer olarak görülüyordu. Öyle de oldu. Mükemmel maçlar oynadı Franck Ribery. Ama sezon sonunda bir Galatasaray Fenerbahçe Türkiye Kupası maçı sonrasında ülkeden ayrıldı Franck Ribery. O kadar iyi bir futbol oynamıştı ki Ferrari Ribery deniliyordu onun için. Böyle bir yakıştırma yapılıyordu. Ülkemizden ayrıldıktan sonra dünyanın sayılı yıldız oyuncularından biri haline geldi Marsilya ve Bayern Münih formalarıyla. Merkez orta sahaya geçiyoruz. Edouard Cisse, Beşiktaş'ın Fransız ön liberosu, önemli katkılar verdi Beşiktaş'a. Gösterişten uzak sade bir futbolu vardı. Aslında biraz Atiba'ya da benziyordu bu bakımdan. Ama Atiba kadar önemli bir hücum katkısı da vermedi. Ama oynadığı dönemde Beşiktaş'ın askeri oldu tabiri caizse. Dile kolay tam 10 sezon Paris Saint-Germain forması giydi Edouard Cisse. Bir sezon Rennes'de, bir sezon West Ham United'da ve bir sezon da Monaco'da kiralık olarak forma giydi. Şampiyonlar Ligi finali de tattı. 2007 yazında Beşiktaş'a transfer oldu ve 2008-2009 sezonunda şampiyonluğu da tattı Edouard Cisse. 10 numara bölgesine kayıyoruz şimdi. Mathieu Valbuena, Fenerbahçe'nin belki de son 6-7 yıldaki en heyecan veren transferlerinden biriydi Mathieu Valbuena. Her ne kadar Aykut Kocaman tarafından pek fazla tercih edilmese de sonradan oyuna girdiği maçlar olsa da Büyük bir etki bıraktı Valbuena Fenerbahçe taraftarı üzerinde. Hikayesi çok daha farklı olabilirdi. Olympiakos'a gitti. 37 yaşında ve hala futbol oynamaya devam ediyor Valbuena. Çok önemli bir kariyer. 50'nin üzerinde Fransa milli takımı forması giydi. Bununla beraber Fenerbahçe formasını ise 71 kez giydi. 12 gol atarken 24 tane de asist yaptı. Çok daha fazlası olabilirdi elbette ama buna biraz Aykut Kocaman izin vermedi gibi gözüküyor. 8. sırada yani kariyeriyle ön plana çıkan, Antalyaspor'a transfer olmasıyla birlikte tüm dünyada ses getiren bir oyuncu var. Samir Nasri. Fransa milli takımının çok çok önemli bir parçasıydı Samir Nasri. Yıllarca Manchester City'de forma giydi. Marsilya'dan onu tanıyoruz. Ve bu futbolcu Antalyaspor'a geldiğinde yer yerinden oynamıştı. Ama kariyeri çok da iyi gitmedi Antalyaspor'da. Yine de kariyeriyle, milli takım tecrübesiyle, dünyadaki tanınan imajıyla Samir Nasri bu listeye giren 8. oyuncu. Geçelim sol kanada Florent Malouda. O da gerçekten çok önemli bir oyuncuydu. Lyon formasıyla, Chelsea formasıyla büyük başarılar elde etti. Yolu Trabzonspor'dan da geçti ama Trabzonspor kariyeri pek de parlak geçti denilemez Malouda için. Defalarca Fransa milli takımı forması giydi önemli sol ayak. Keşke Trabzonspor kariyeri biraz daha iyi olsaydı. Trabzonspor'un Fransız oyuncusu da sol kanada koyduğumuz bir isim. Sağ kanatta Ribery vardı bildiğiniz gibi ve forveti artık ikileyelim. Nicolas Anelka. Yani çok fazla anlatmaya gerek yok. Real Madrid, Arsenal, Liverpool, Juventus, Fenerbahçe, Chelsea, bir dönem daha Chelsea, Bolton, Manchester City gibi takımlarda oynadı. Tabii her gittiği takımda büyük bir istikrara kavuşmamıştı ama gerçekten çok spektaküler bir yıldız. Fransa milli takımının da önemli parçalarından biriydi. Ya Fenerbahçe'den gittikten sonra Chelsea'de gol kralı oldu. Fenerbahçe kariyeri çok daha iyi olabilirdi belki ama yine de göstermiş olduğu performans takdire şayan. Ve bahsedeceğimiz son isim Bafetimbi Gomis. Galatasaray'ın şu anki kadrosunda da yer alan Fransız oyuncu Bafetimbi Gomis. Özellikle 2017-2018 sezonunda geldiğinde çok formda bir oyuncu olarak geldi. Mükemmel bir futbol ortaya koydu ve takımının şampiyonluğunun baş aktörlerinden biriydi Bafetimbi Gomis. Gol kralı da oldu. Her ne kadar diğer oyuncular kadar dünya çapında tanınan bir oyuncu olmasa da yine de bilinen, saygı gören, zaman zaman Fransa milli takımına çağrılan bir oyuncu. Hala oynuyor. Fiziksel dezavantajları elbette var ama takıma katkı vereceğinin sinyalini de her geçen zaman veriyor kamp döneminde Galatasaray'da. 12 kere Fransa milli takımı forması giydi ve bu maçlarda da 3 gol kaydetti. İşte ülkemize gelen Fransız oyunculardan bu isimler ön plana çıktı. Şimdi yazacaksınız. Pascal Nouma nerede? O nerede? Bu nerede? Büyüklerimiz Dündar Siz vardı. Didier Six dediğimiz. O nerede diyecekler. Kriterlerimize göre bunlar dışarıda kaldı. Ama bunları yoruma yazın. Bu niye yok, bu niye var diye yorumlarda bekliyorum. Görüşürüz.